Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Avrupa, şey Amerika'nın bir projesidir diye. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyor. Bu kadar ağır konuşuyor.
Ve tabii ben e, özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir.
Yaşamın devam etmiş olduğu nadide kentlerden bir tanesi olan Diyarbakır'e, Amed'e, şehrimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sizleri Diyarbakır'da ağırlamaktan, böylesi bir atmosferin parçası olmaktan, İnşallah bu buluşma Serok Öcalan, weka cenabê e, Serokwezîr Erdogan û weka hemû kesek ku xizmetî dike, ez jî weka însanekî, weka ewladekî miletê Kurd spasiya xwe pêşkeşî wan dikim. Lê her wiha ji Nemir Mele Mistefa Berzanî heyanî Mazlûm Dogan û heyanî Sakîne Cansız ku hemû şehîdên Kurdistan ez car da li huzura we hemiya wan bi bîr tînim û beşna xwe li ber wan ditewînim. İnşallah pêşeroj wê aşitî be, inşallah pêşeroj wê azadî be. Xêr û xweşî hatin. Ser çavê min re hatin.
Bunların hiçbirinde eyalet korkusu diye, eyalet endişesi diye bir şey yoktur. Tam aksine eyalet yapılanmaları o güçlü ülkelerde çok daha süratle kalkınmayı getirir. Ve demokraside özellikle siyasi rekabeti getirir. Bu güçlenme alametidir. Gelelim bizim kendi tarihimize. Osmanlı'ya baktığımız zaman o güçlü Osmanlı'da mesela çok daha enteresan şey var. Mesela Lazistan eyaleti var. Kürdistan eyaleti var.
Irak Kürdistan Bölgesel Yönetim Başkanı değerli kardeşim Mesut Barzani'ye Erbil'den geldikleri, heyecanımızı paylaştıkları için şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Şivan Perver'e, ülkesine, topraklarına, ana baba ocağına otuz yedi yıl sonra tekrar hoş geldin diyorum.
Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Sayın Mesut Barzani'yi, Sayın Bakanlarımızı, Diyarbakır milletvekillerimizi.
Ya Allah, Bismillah.
Bizim vatan topraklarımız var ama Kürdistan istiyorsanız Kuzey Irak'ta Kürdistan var. Defol oraya git. Defol oraya git. Benim ülkemde Kürdistan diye bir bölge yok. Sen Kürdistan'da yaşamak istiyorsan Irak'ın kuzeyinde var. Defol git oraya. Orada yaşa. Şimdi buradan bir şeyi özellikle söylüyorum. Bak dikkat edin. Seçerek kullanıyorum. Kürt kardeşlerim diyorum. Devamlı konuşuyorlar. Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha. Şimdi Şimşek Türkiye Cumhuriyeti'nin parasının başında. Para onda. Öbür tarafta Mehdi Bey'de bakıyorsun, o da bir Kürt. Yani geliyorlar, Kürtlüğü istismar ediyorlar. Bunun adı siyasi Kürtçülüktür. Ve Veysel Bey de buranın, evet, o da Fari Kürt. Kürdistan diye bir bölge yok. Çok seviyorsan Irak'ın kuzeyinde Kürdistan var. Yallah oraya. Git Kürdistan'a. Sizin bu ülkede yeriniz yok. Bu ülkeyi bölmek isteyenlerle nasıl oluyor da omuz omuza oluyorsunuz? Nasıl oluyor da onlarla beraber yol yürüyorsunuz?
Buradan bir şey daha söylüyorum. İkide bir Türkiye'de bir şeyler söyleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Değerli arkadaşlar, Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de belli. B O P Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş ve burada Türkiye'ye de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.